Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Böyle takipçilerimden bana çok istek geldi. Emine Hanım, kanalınızda çiğ börek neden yok? Evet, gerçekten yokmuş. Ben de onu fark ettim ve hemen en güzelinden sizler için bir tarif hazırladım. Böyle dışı çıtır çıtır, içi balon gibi şişiyor ve çok lezzetli. Yani yapabileceğiniz en lezzetli çiğ börek tarifi diyebilirim arkadaşlar. Yapımı oldukça kolay, malzeme listesi inanılmaz derecede az. O zaman ne yapalım? Zaten videoda da gördüğünüz gibi bu güzel çiğ börek tarifini hamuruyla yoğurmakla başlayalım ve tarifimize başlayalım. Şimdi ilk önce bir şişe maden suyu ve yarım su bardağı su ekliyorum yoğurma kabıma. Biraz da tuz ekledikten sonra iyice karıştıracağım. Birinci püf nokta arkadaşlar, böyle bir yemek kaşığı kadar sirke ekleyin mutlaka. Çünkü çıtırlığını ve hamurlarınızın yağ çekmemesini sağlayacak ve çıtır olacak. Şimdi unumuzu ekliyoruz. Çok yumuşak değil, çok sert de değil. Yine serte yakın bir hamur yoğurmamız gerekiyor. Evet, unumuzun hepsini aynı anda koymuyoruz. Hamurumuzun kıvamını ayarlayabilmemiz için. Şimdi hamurumuzu bu şekilde yaklaşık 3-4 dakika kadar güzelce yoğuralım. Kıvamlı ve özlü olması gerekiyor hamurumuzun. Evet, iyice yoğurdum hamurumu. Şimdi 15-20 dakika kadar üzerine örteceğim. Mayalanmayacak ama biraz dinlenmeye bırakacağım hamurumu. Evet, hamurumu bir kenara alıyorum. Şimdi iç harcını hazırlamaya başlıyoruz. Benim soğanlarım küçüktü. 2 tane küçük boy soğan kullandım ama soğanınız büyükse bir tane yeterli gelecektir. Soğanımızı iyice ince bölümünde rendeliyoruz. Rendeleme işlemi bittikten sonra arkadaşlar soğanımızın suyunu, zaten çok ince rendelediğim için sıkmayacağım soğanımı ama iyice suyunu bu şekilde çıkmasını sağlayacağım. Fazla suyunu alıyorum bir kenara. Bu şeklini kullanacağız. 250 gram kadar kıymam var. Böyle benim kızlarım, benim çocuklarım böyle çok kalın kıymalı şeyleri sevmiyorlar. O yüzden ben 2 defa çekilmiş kıyma kullandım. Biraz tuz ve biraz karabiber ekliyorum. Hamurumu güzelce kıymamızı yoğuruyoruz.
Şimdi ikinci püf noktaya geçiyoruz arkadaşlar. Biraz daha karabiber ekledim çünkü çok lezzetli oluyor. İkinci püf noktamız, kıymamızı yoğururken su ekleyeceğiz. Yaklaşık bu harca bir su bardağına yakın su kullandım. Harcımız böyle sulu sulu bir harç olması gerekiyor. Bu şekilde. Bir su bardağın hemen hemen, yani tam dolu değildi su bardağım. Bir su bardağına yakın su kullandım. Şimdi hamur dinlenmiş olan hamurumu aldım. Başka bir tezgaha geçtim. Şöyle hamurlarımı eşit bir şekilde keseceğim. Evet, 12 tane hamur elde ediyoruz bu şekilde. Ama şöyle söyleyeyim size arkadaşlar, biraz benim çiğ böreklerim kocaman kocaman olacaklar. O yüzden hamurlarımı biraz büyük tuttum. Sizler daha küçük yapmak isterseniz beze sayısını biraz daha fazla yapabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi iç harcımız da oldukça sulu. Videomu biraz hızlı tutmak istiyorum çünkü çok sizleri sıkmak istemiyorum. Mutlaka hamuruna birazcık sirke ekleyin, çıtır çıtır olsun. Evet, hamurlarımızı bu şekilde açıyoruz. Ne çok ince olmaları gerekiyor ne de çok kalın olmaları gerekiyor. Dediğim gibi ben biraz büyük yaptım onları, büyükçe büyükçe ama bu ölçüden 12 tane çıktı. Kenarlarını şimdi biraz sonra da göreceksiniz. Hamurlarımı koyduktan sonra kenarlarını kestiklerimi de yaptım. 13 tane çıktı. Ama biraz daha küçük yapıp sayıyı çoğaltabilirsiniz. Şimdi kıymamızın harcı çok sulu olduğu için sulu, bunu şimdi çok fazla iç koyarsanız içe, hamurumuzun üzerine bu sefer kabarmasını önler arkadaşlar. O yüzden çok fazla koymayın. Şöyle yayın, incecik bir tabaka olsun. Kıymanızı da dediğim gibi iki defa çekerseniz, çektirirseniz çok daha güzel olur. Bu şekilde böyle ince pürüzsüz bir şekilde şekil alacaktır. Şimdi kenarlarını böyle kapatıyoruz. Açılmamalar için de şöyle iyice bastırarak kenarlarını sıkıştırıyoruz. Açma aşamasında da hamurlarınızı çok fazla unlu bırakmayın. Unlu bırakırsanız yapışmasını önleyebilirsiniz. Bu sefer de keserken, pişirirken hem yağınız da çok fazla un olmuş olur hem de hamurlarınız yapışmaz, açılırlar.
Evet, şimdi üçüncü püf noktaya geliyoruz. Hamurumuzu kızgın yağın içerisine aldık ve sürekli üzerinin böyle kabarcıklı kabarcıklı göz göz olmasını istiyorsanız bu şekilde sürekli üzerine kızgın yağ atarak hamurumuzun üzerine hem kabarmasını sağlayacağız hem de böyle göz göz olmasını sağlayacağız. Evet, bu işlemi biraz fazla hızlı yapın arkadaşlar. Çünkü geride kalan hamurlarımız iyice yayılıp pişirmeleri de zor olur. Evet, bu şekilde sürekli yağ atalım üzerlerine. Gördüğünüz gibi nasıl kabardılar. Evet, bu üzerindeki gözenekler yağ attığımız için oluyor. Çok da güzel oluyorlar bu şekilde yağ atarak pişirelim. Evet, iyice kızarmalarını sağlayacağım. Evet, hamurumu alıyorum. Şimdi diğerini koydum. Hemen gördüğünüz gibi üzerine yağ attıkça hamurumuz kabarmaya başlıyor. Ve üzeri göz göz kızarmaya başlıyor. İnanın yerken hamuru çıtır çıtır oluyor. Çok lezzetli oluyor. Çok güzel oluyor. Evet, şöyle altını çevireceğim. Biraz alt kısmı beyaz kaldı. Evet, ocağınızda arkadaşlar yağınız iyice ısındıktan sonra çok kızgın olmasın. Düşük derecede de olmasın. Çok kızgın olursa da bu sefer üstü hamurunuz hemen kızarır. İçindeki kıyma da pişmez. İçindeki kıymanın da pişmiş olması gerekiyor. Evet, bütün hamurlarımızı bu şekilde pişiriyoruz. Balon gibi çiğ böreklerimizin hepsinin sonunda pişirdik arkadaşlar. Ve görüntü bu şekilde, bir bölümünü sizlere göstermek istiyorum. Bakın, o kadar lezzetli, o kadar çıtır ki içi hala balon gibi. İçerisindeki kıyması da çok güzel pişti.
Evet, bakın arkadaşlar, çok güzel oldu. Çok lezzetli. Mutlaka yarın hafta sonu 2 dakikaya hazırlayabilirsiniz. Yapın. Kahvaltıda yiyebilirsiniz. Çayınızın yanında yiyebilirsiniz. Gerçekten herkese önerebileceğim lezzetli bir tarif oldu. Evet efendim, bir tarifin daha sonuna geldik. Umarım videomu ve tarifimi beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı da istiyorum arkadaşlar. Yeni bir tarifle tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın efendim. Sizleri seviyorum.